O zaman hemen başvuru adreslerimizi hatırlatmak istiyorum. www.kanald.com.tr ve WhatsApp hattımız 0539 570 37 07. Tabii ki yeni yarışmacılarımız var. Hemen onları davet etmek istiyorum bekletmeden. Gelin Büşra Nur Özkarakaş ve kayınvalide Arzu Özkarakaş efendim. Efendim gelinimiz 21 yaşında, aslen Gaziantep'li, 6 aylık evli, İstanbul'da yaşıyor, finansçı.
Evet.
Kayınvalidemiz de 52 yaşında, aslen Ispartalı, 30 yıllık evli ve bir oğlu var. Emekli bankacı.
Evet.
Bir oğlan var, bir de kızınız oldu artık diyelim.
Aynen öyle.
Çocuk daha yok, 6 ay daha çok, ay daha 6 aylık evli, ay Filiz.
Evet.
<laughs> 6 aylık buğulu hatırlıyorum inan.
Çok taze.
Peki nasıl ilişkileriniz? Yemek yapmakta tadar mısınız? Beğenir misiniz yemeklerini? Beraber yaşamıyorsunuz ama değil mi?
Vallahi biz beraber yaşamıyoruz. Altlı üstlü oturuyoruz.
Altlı üstlü oturuyorsunuz.
Evet.
Evet.
Aa güzel.
Çok yakınız aslında, birlikte gibiyiz.
Ay ne güzel.
Çok da uzak değiliz.
Süper.
Vallahi 6 ayda biz Gaziantep yemeğine doyduk.
Hey, eyvahlar olsun.
Kilo almaya başladım ben bu arada.
Gaziantep'te gelen gidiyor ama Gaziantep'liler değil mi?
Biraz öyle oluyor.
Eyvah. <laughs> Peki o zaman hoş geldiniz diyerek sizi masanıza alıyorum.
Teşekkürler.
Bulduk, teşekkürler.
Bu yarışmaya çok istekli ve iddialı geldim. Önümüzdeki günlerimizde çok iddialı olduğumu göreceksiniz zaten. Elimin lezzetine sonuna kadar güveniyorum.